Teknik Tekstil ve Kompozit Malzeme Üretimi ve Prototip Uygulama Merkezi projemizin teknik destek ayağı kapsamında dördüncüsünü düzenlediğimiz etkinliğimiz, bugüne kadar yaptığımız etkinliklerde ve bugünkü etkinliğimizde KOBİ'lerimize özellikle ileri üretim teknolojileriyle ilgili ve yeni geliştirilen teknolojilerle ilgili bilgiler aktarmaya çalışıyoruz. Bu kapsamda bugün de yeni nesil dokuma teknolojilerinin eğitimini vermekteyiz. Bugünkü eğitimimiz kapsamında 3 boyutlu dokuma, teyp dokuma ve teknik tekstillerin üretiminde kullanılan yeni nesil dokuma teknolojilerinin eğitimi gerçekleştiriliyor. Bu eğitim doğrudan Dornier'in fabrikasından, makine başından canlı yayın şeklinde aktarılıyor. Katılımda oldukça ilginin yoğun olduğunu görmekteyiz. Bu sayede BUTEXCOMP olarak KOBİ'lerimize yeni nesil teknolojilerin aktarılmasıyla ilgili arayüz olma görevimizi devam ettiriyoruz.